Evet. Türev süreklilik ilişkisine başlıyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoda ben size sağdan türev, soldan türevi anlattım. Şimdi sıra türev süreklilik ilişkisine geldi. Şimdi sürekli bir fonksiyon ne demek? Bunu siz limit süreklilik konusunda öğrendiniz ama bunu size tekrar edeyim. Şimdi biz bir fonksiyonun bir noktada limitinin var olup olmadığına nasıl bakıyorduk? Diyorduk ki fonksiyonun sağdan limiti soldan limitine eşitse fonksiyonun o noktada limiti var diyorduk. Sağdan limit soldan limite eşitse o noktada limit var diyorduk. Şimdi onu bir söyleyeyim. Mesela limit x eşittir a noktası için. Şimdi limit x a'ya giderken sağdan giderken fa eşit limit x a'ya soldan giderken fx eşit soldan giderken fx, bakın a'ya sağdan giderken limit soldan giderkenki limitine eşitse fonksiyonun bunlar birbirine eşitse x eşittir a noktasında limiti vardır denir. Yani sağdan limit soldan limite eşitse o noktada limiti vardı. Gelelim sürekliliğe. Sağdan limit soldan limite eşit, bir de o noktadaki değerine eşit olursa, üçüncü bir şey daha çıktı. Fonksiyon o noktadaki değerine de eşit oluyorsa fonksiyon sürekli oluyordu. Bakın sağdan limit soldan limite eşitse limiti var diyorduk. Ve ayrıca fonksiyonun A noktasındaki değeri bu 3 ikili eşitlik varsa bu buna eşit, bir de fonksiyonun A noktasındaki eşitliği söz konusuysa o zaman burada ne diyoruz? Fonksiyon süreklidir diyoruz. O zaman şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Limiti olan her fonksiyon, sürekli olmayabilir. Dikkat! Çünkü sağdan limit soldan limiti eşit olur ama fonksiyon o noktadaki değerine eşit olmaz. Bunun örneği nasıl olur? Arkadaşlar grafik şöyle temsili bir şey göstereyim size şuradan. Bakınız. Bir tane fonksiyon çizdim. Takip edin. Bakın bir noktasında fonksiyonun değeri yok. Bir noktasındaki değerini şöyle şurada alayım. Bir noktasındaki değeri 7 olsun. Bakın fonksiyonda arkadaşlar bunun sağdan limiti soldan limiti vardır. Bunun sağdan limiti soldan limiti vardır. Nasıl anlıyorduk onu? Ben bunu genelde şöyle gösteriyorum. X1 noktasında yukarıdan aşağıya bir çizgi çekiyoruz. Çektik. Sağdan 1'e yaklaştığımız zaman değer nereye yaklaşıyor? 4'e, limiti 4'tür. Soldan bu doğruya, çizdiğim doğruya yaklaşırsam grafik üzerinden nereye doğru gidiyor arkadaşlar? 4'e doğru. O zaman soldan limiti 4. Sağdan limit soldan limite eşit 4. Ama fonksiyonun bir noktasındaki değeri bakın 7. Ha, o zaman her limiti olunan noktada fonksiyon sürekli olmayabiliyormuş. O noktada işte böyle bir nokta oluyor arkadaşlar. Bakın fonksiyonun o noktada grafik sadece burada böyle boşluklu geçer.
Böyle buraya bir boşluk atılır. Bir noktasında başka bir değer alır. Tanım değeri alır. Limitin değeri sağdan limit, soldan limit değeri fonksiyonun değerine eşit olmaz. Bakın bu ne? Bu çizdiğim limiti olan ama sürekli olmayan nokta. X eşittir 1 noktasında fonksiyonun limiti var ama fonksiyon x eşittir 1'de sürekli değil. O zaman bir fonksiyonun sağdan limitinin soldan limitine eşit olması onun limitinin varlığını için yeterli oluyordu. Bir de ayrıca sağdan limit soldan limite eşit, bir de fonksiyonun o noktadaki değeri de eşit olursa fonksiyon sürekli oluyordu. Sağdan limit, ben bu 7'yi buradan sildim. Burayı da böyle dolu geçtim, boş değil. İşte arkadaşlar ne diyeceğiz? 1'in sağındaki limit solundaki limite eşit ve fonksiyonun bir noktasındaki değeri de 4. Bunların üçü de birbirine eşit. İşte bir noktasında fonksiyon sürekli oluyor. O zaman bir fonksiyon sürekli ise kesinlikle limiti vardır arkadaşlar. Bu dediğimi unutmayın. Sürekli ise limiti vardır. Çünkü sürekli olabilmesi için fonksiyon sağdan limitinin, soldan limitinin ve o noktadaki değerinin eşit olması gerekiyordu. Gelelim türeve. Fonksiyonun arkadaşlar türevle sürekli ilişkisi de şu şekilde oluyor. Bir fonksiyonun türevli olabilmesi için kesinlikle sürekli olması lazım. Türevli olabilmesi için sürekli olması lazım. Ha, türevli olunan bir noktada o zaman fonksiyon kesinlikle nedir? Süreklidir. O zaman f fonksiyonu şuraya yazıyorum. F tanımlı olduğu aralık için f türevli ise süreklidir. F türevli ise kesinlikle süreklidir. Çünkü bir fonksiyon türevli olabilmesi için sürekli olması lazım. Anlaşıldı mı? Bu dediklerimi unutmayın. Sürekli olabilmesi için sağdan limitinin soldan limit ve o noktadaki değerin birbirine eşit olması lazım. Bakın bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı. O zaman türevli olunan noktada zaten fonksiyonun limiti var demektir. Şimdi bakın fonksiyon türevli ise süreklidir. Ha, o zaman şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Onu da maviyle yazayım. Fonksiyon süreksizse bir noktada o zaman türevsizdir. Fonksiyon süreksizse zaten hiç bakmanıza gerek yok. Türevsizdir. Sadece bir tane şimdi bir nokta var. Onu da kırmızıyla yazıyorum. Çok önemli. Fonksiyon sürekli ise ne olur? Fonksiyonun arkadaşlar limiti varken her zaman sürekli olabiliyor muydu? Olamıyordu. Çünkü sürekli olmadığı noktada oluyordu. Türevde de böyle bir şey var. Fonksiyonun sürekli olması fonksiyonun türevli olması anlamına gelmeyebilir. Fonksiyon sürekli ise kesinlikle türevlidir diyemiyoruz. Bakın fonksiyon türevi varsa kesin süreklidir. Burada bir sıkıntı yok. Ama fonksiyon sürekli ise türevli olmayabilir.
Dikkat! Fonksiyon süreklidir ama türevli olmaz. Nasıl olacak bu iş? Ben size bundan önceki videoda ne dedim? Bir fonksiyonun bir noktadaki türevi fonksiyonu o noktada çizilen teğetin eğimiydi. Siz o zaman bir fonksiyonun bir noktadaki türevi için o noktadan çizilen teğetin eğimine bakmanız lazım. Bir fonksiyona bir noktadan bir tane teğet çizilmesi lazım. Eğer birden fazla o noktadan teğet çiziliyorsa o zaman türevin birden çok değeri olur. O da olmaz. Demek ki bir fonksiyonun bir noktada birden fazla teğet çizilmesi durumunda fonksiyonun o noktada türevi olmayabiliyor. İşte o noktada sürekli olduğu halde türevli olmayan nokta. Arkadaşlar o da nedir biliyor musunuz? Sivri uç. Sivri uçlar. Bir örnek vereyim. Bakın size bunu şöyle örneklendireyim. Tanımlı olduğu aralıkta f eşittir mutlak x eksi 1. Mutlak x eksi 1 fonksiyonuna bakın arkadaşlar. Bu x eksi 1'in ben şimdi grafiğini çizeceğim. X eksi 1'in grafiği. Bu mutlak değer fonksiyon. Bu parçalı biçimde ifade edilecek. Çünkü mutlak değerin içi birden büyükken ve 1'e eşitken farklı davranır. Birden küçükken farklı davranır. Nasıl? Şuraya yazıyorum. Kritik noktası 1'dir çünkü. Birden büyük ya da eşitken bu pozitif olarak çıkar. Dışarıya aynen çıkar. Pozitiftir. X eksi 1. Birden küçükken eksiyle çarpıp çıkarmamız lazım. Eksi x artı 1. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Eksiyle çarptım çıkarttım. Şu mutlak değer konusuyla ilgili de birçoğunuzun kafası karışık biliyorum. Bu harfli olursa bunu da aslında şu an bu videonun arasına sıkıştırmayı düşünüyorum ama vakit kaybedeceğiz. Bir başka videoda sırf bu mutlak değerdeki bu eksi işaretiyle ilgili kafanızı karıştırıklığını giderecek bir anlatım yapacağım. Şimdi bakın kritik noktaya göre tanımladım. Şimdi bunun grafiğini çizersek biz. Bunun grafiğini çizersek. Ben bunun grafiğini direkt bir noktası kritik nokta 1 için zaten 0 oluyor. 1. Şimdi bakın bu y eşittir x eksi 1 doğrusu çizeceksiniz. X0 için y'si eksi 1. Şöyle. Y0 için x'i 1. Bu şu haliyle bu böyle geçecek arkadaşlar. Şöyle. Bunu da alıp şu diğer grafikte böyle geçecek arkadaşlar. Böyle ama bu ne? Birden büyük kısmını alacaksın. Bunun da birden küçük kısmını alacaksın. Şöyle bir şey çıkacak. Ben bunu sadece arkadaşlar size grafik çizmek için göstermiyorum. Grafik çizmek için çok boyadık. Sadece bu sürekli olduğu halde türevli olmayan noktayı göstereceğim. Çok kafanızı karıştırmayın. Şimdi bazen videolara bakıyorum, onu o kadar niye uzattın? Böyle bir kısa yolu var falan. Bana matematik anlatmaya çalışanlar var. Arkadaşlar teşekkür ederim. Ben farkındayım. Bunun daha kısa yolu y eşittir x eksi 1 grafiğini çizip bir noktasındakini alıp yukarıya katlamanız gerekiyor. Gerek var mı? Gerek yok. Hiç uğraşmayın. Evet. Şimdi bakın bir noktası Bir noktası. Bir noktasında fonksiyon sürekli mi? Arkadaşlar sürekli. Nasıl anlarız? Çok basit. Ben bu grafiği böyle elimi kaldırmadan böyle bir hamlede çizebilir miyim? Çizerim. Herhangi bir kopma, zıplama, hoplama var mı? Yok. Fonksiyonun bir noktasındaki bakın. Limitini ben biraz önce nasıl buldum? Sürekliliğini araştıracağım. Yukarıdan aşağı çizgi çekiyordum. 1'e sağdan yaklaştım grafikle. Sağdan yaklaşırsam nedir? Değer sıfırdır. Soldan yaklaştım bile şu çizdiğim çizgiye sıfırdır. Bir noktasındaki değeri nedir? Sıfırdır. Yani limit, bunu böyle uzun uzun yazayım. 1'e sağdan yaklaşırken fx, limit 1'e soldan yaklaşırken fx, f'in 1'deki değeri, bakalım bu üçünün de değeri. Erdem çok mu? O tarafa gittim. Çocuklar görebilir mi burayı? 1'e sağdan yaklaşırken burası 0. Soldan yaklaşırken burası da 0. 1'deki değeri de 0. Eksenleri kestiği nokta. Bunların üçü de birbirine ise fonksiyonun noktada ne? Sürekli. Ama türev yok. Niye? Bir noktasında sen türevli olabilmesi için ne dedim size biraz önce? Bir fonksiyonun bir noktadaki türevi o fonksiyona o noktadan çizilen teğetlerin eğimi. Bakın bunu çok kez tekrar ettim. Sen bu bir noktasından bu eğriye birçok tane teğet çizersin. Çizdiğin teğetler nasıl olur? Siyahla çizeyim. Böyle çizersin, böyle çizersin, böyle çizersin, ne bileyim böyle çizersin, şöyle çizersin. Birden çok teğet çizersin. Zaten sivri uçlarda arkadaşlar birden çok teğet çizildiği için sürekli olduğu halde o noktalarda türev olmaz. Sürekli olduğu halde türev olmayan noktada aklınıza direkt sivri uç gelsin. Grafik şuraya çizeyim. Fonksiyonun grafiği şöyle gitmiş. Mesela şöyle bir grafik. Bakın bu grafiğin tepesinde sivri uç var. Sen buradan böyle teğet çizersin, böyle çizersin, böyle çizersin, böyle çizersin. Bu noktada kopma olmadığı için bu nokta süreklidir ama türevli değildir. Size grafik verildiği zaman, grafikli bir soru. Aşağıdakilerden hangisinde fonksiyon sürekli olduğu halde, aşağıdaki noktaların hangisinde fonksiyon sürekli olduğu halde türevli değildir diye soruyorlarsa direkt hemen sivri uç araştırın. Bakın sivri uçta çünkü birden çok teğet çizilen nokta hangisi ise orada arkadaşlar türev olmaz. Sürekli olduğu halde kopma olmayacak ama türev olmayacak. Kopma olmayacak, sürekli oluyor. Türev neden olmuyor? Birden çok teğet çiziyoruz da ondan. Şimdi buna ilişkin bir soru çözelim. Türev süreklilik ilişkisiyle ilgili bu videoyu da sonlandıralım. Evet, sorumuzu çözmeye başlayalım arkadaşlar. Sorumuz tahtada. Şimdi bakınız fx fonksiyonunu tahtada çizili. Bakın önce bir grafiği bir beraber bir okuyalım. Grafikte ne var? Şimdi grafikteki görüntümüze bakalım. Şimdi bakın ben az önce ne dedim size? Yani bir grafikte bir hoplamalar, zıplamalar, kopmalar falan varsa ora bellidir. Yani orada bir şeyler var. Orada zaten süreklilikle ilgili sıkıntı var. Süreklilik yoksa demek ki türevde olmayacak. Bunları tespit etmeniz çok kolay. Mesela bakın burada eksi 3'te şu eksi 3'ü yorumlayın. Bak eksi 3'te fonksiyon eksi 3'ün değeri 2 değil. Eksi 3'ün değeri aslında bakın Dolu kısım nerede? X ekseni üzerinde. Eksi 3'teki fonksiyonun değeri aslında 0. Eksi 3'teki fonksiyon değeri 2 değil. Bak burada bir kopma var. Geldim bakın şurada eksi 1'de de kopma var. Eksi 1'de de kopma var. Ondan sonra geldim. Arkadaşlar bakın şurada 1'de de kopma var. Hatta burada 3 ve 4'te bir haller var. Bakın 3 ve 4'te arkadaşlar dikkat edin. 3 ve 4'te bir sivri uçlar var. Biraz önce ben size sivri uçlarla ilgili bir şeylerden bahsettim. Ha şimdi bunları tek tek bu noktalarda tablo çizdim. Bu noktalarda süreklilik var mı? Türev var mı? Tek tek bunları dolduracağız. Arkadaşlar bir de bunu ben artanlık azalanlıkta da anlatacağım. Fonksiyon grafiği okunurken arkadaşlar sayı doğrusu nereden nereye? Soldan, şimdi bana göre şu hale soldan sağa doğru değerler artar. Grafik de soldan sağa doğru tırmanıyorsa onun grafiğin değerlerinin arttığı, yani artan ya da azalanlığına öyle bakacağız. Bununla ilgili ilginç bir anım var. Onu da artanlık azalanlıkta anlatayım. Şimdi bakınız. Tek tek dolduruyoruz tabloyu. Diyor ki eksi 3 noktasında, şuradan yazayım ben size. Eksi 3 noktasında bir kere tespit ettiğimiz bir şey var. Çok rahat tespit ettiğimiz bir şey. Eksi 3 noktasında fonksiyonun arkadaşlar kopma olmuş. Fonksiyonu kopma, bir kere süreklilik yok. Pardon, buna eksi atacağız. Olana artı atacağım, olmayana eksi atacağım. Sürekli değil. Sürekli değilse zaten türevi hiç bakmanıza gerek yok. Türev de yok. Geldim eksi 2'ye. Arkadaşlar eksi 2'de fonksiyonu şöyle götürdük. Eksi 2'de fonksiyon değeriyle ilgili herhangi bir sivri uç, kopma, hoplama, zıplama bir şey yok. Eksi 2 normal grafik kendi halinde devam etmiş. Evet, o zaman eksi 2'de süreklilik var mı? Var. Grafik kesintiye uğramadan devam ediyor. Eksi 2 noktasında süreklilik varsa sivri uç birden çok da teğet çizilme durumu da yok. O zaman türev de var. Eksi 2 tamam. Hem sürekli hem de türevli olan bir noktamız oldu. Geldim eksi 1'e. Eksi 1 burada. Bakınız eksi 1'de ne var arkadaşlar? Fonksiyon kopma olmuş fonksiyonda. Fonksiyonun eksi 1'deki kendi değeri 0. Bakın fonksiyonun şu eksi 2 kısmında burası içi boş. Burada değeri yok. Fonksiyonun eksi 1 x ekseni üzerinde dolu. Yani eksi 1'deki değeri 0. Burada bir kopma var. O zaman kopma olduğu için fonksiyon eksi 1'de sürekli değil. Dolayısıyla türev yok. Geçtik 0'a. Bakın 0'a. Arkadaşlar 0 yukarıda. Burada bir sivri uç yok. Böyle oval geçmiş. 0'da herhangi bir grafikte bir bozulma yok. Kopma da yok. O zaman sürekli midir? Süreklidir. O türev alınabiliyor mu? Şimdi sürekli olduğu halde hemen atlayıp türevli demiyoruz. Şimdi bakıyoruz orada birden çok teğet çizilme durumu söz konusuysa orada sürekli olabilir ama türevli olmaz diyeceğiz. Şimdi bakalım eksi 3'te herhangi bir sivri uç yok. Pardon, 0 noktasında. 0 noktasındaki değeri 3. Herhangi bir sivri uç yok. Sürekliydi. O zaman türev de vardır. Geldik 1'e. Bakın arkadaşlar 1'de yine sıkıntı var. Fonksiyon 1'de kopmuş. O zaman sürekli değil. Sürekli değilse türev yok. Geldik 2'ye. Bakın arkadaşlar 2 noktasına şuradan Geldim grafiğe. 2 noktasında herhangi bir kopma söz konusu değil. Grafik olduğu gibi düz devam etmiş. Doğrusal bir şekilde. Süreklilik var mı? Var. Herhangi bir sivri uç söz konusu olmadığı için birden çok teğet çizilme durumu söz konusu değil. O yüzden sürekli olduğu halde türevli olabilen bir nokta, sıkıntı yok. Geldim 3'e. Evet, 3'te kopma var mı? Yok. Sürekli mi? Sürekli. Ama arkadaş burada dikkat edeceksin. 3 noktası sivri uç. Ben buna buradan teğet çizerim, buradan teğet çizerim, böyle teğet çizerim. O zaman 3 noktasında fonksiyon sürekli ama türevli değil. Ben o zaman deseydim bu soruda sürekli olduğu halde türevi olmayan nokta aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi? 3. Tamam. Devam. Geldim 4'e. 4'te herhangi bir kopma var mı? Yok. Sürekliliği bozacak hiçbir şey yok. Fonksiyon sürekli. 4'te türev var mı? Evet arkadaşlar, 3 için ne dedik? Dedik ki sivri uç birden çok teğet çiziliyor. Bu da aynı şekilde arkadaşlar sivri. Buna da birden çok teğet çiziliyor. O zaman bu noktada türev yok. Ha, o zaman 3 ve 4 noktası türevli olduğu halde sürekli olmayan nokta oldu. Bu arada tablonun önünü kapatmayayım ben. Şimdi geldik 5'e. 5'te arkadaşlar. 5'te nedir? Herhangi bir fonksiyonda kopma yok. Sürekli bir şekilde devam etmiş. Fonksiyonda sürekli bozacak 5'te bir durum yok. Türeve bakalım. Burada birden çok teğet çizme durumu söz konusu mu? Değil arkadaşlar. Bu noktada da türev var. O zaman diyoruz ki 5 noktasında, 2 noktasında, 0 noktasında, eksi 2 noktasında fonksiyon sürekli iken aynı zamanda türev de var. Ama sürekli olduğu halde 4 ve 3 noktasına bakın. Sürekli olduğu halde bu noktalarda türev yok. Neden? O noktalara birden çok teğet çizilebiliyor. Sivri uçta ondan. Arkadaşlar buna dikkat edin. Kitaplarda bununla ilgili sorular var. Birçoğunuz bunu bakmadan atlıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Bir fonksiyonun limiti varsa sağdan limit soldan limite eşit o noktadaki değeri var demektir. Limiti var demektir. İyice ben de yanlış konuştum. Tekrar söylüyorum. Bir fonksiyonun limiti varsa sağdan limit soldan limite eşittir. Fonksiyonun limiti varken sağdan limit soldan limiti eşitken bir de o noktadaki değer de eşitse bunların üçü de birbirine eşit olursa fonksiyon ne oluyor? Sürekli oluyor arkadaşlar. Ha, o zaman sürekli olan bir fonksiyon kesinlikle limiti vardır. Limiti olan her fonksiyon sürekli olabilir mi? Olamaz. Çünkü o üçüncü fonksiyonun noktadaki değeri eşit olmayabilir. O zaman limitimiz varsa bu limite de o fonksiyonun noktadaki değeri de eşitse süreklidir. Fonksiyon sürekli ise türevli midir?
Fonksiyon sürekli ise türevli olabilir de olmayabilir de. Olmama durumu şudur. Sivri uç birden çok teğet çizilen durumdur. O zaman şimdi türevden başlayıp bu tarafa doğru gidiyorum. Fonksiyon türevli ise arkadaşlar, ben fonksiyon türevli bir fonksiyonum. Fonksiyon türevli ise kesinlikle süreklidir. Fonksiyon sürekli ise kesinlikle türevi limiti vardır. Anlaşıldı mı? Tekrar. Türevi var, kesin sürekli. Sürekli kesin limiti var. Ama limiti varken kesinlikle sürekli diyemiyorsun. Sürekliyken kesinlikle türevli diyemiyorsun. Arkadaşlar bu ilişkiyi anlamanız için yer değiştirdim. İnşallah anlamışsınızdır diyorum. Evet, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bundan sonraki videolarda türev alma kurallarına başlayacağız. Ancak türev alma kurallarını öğrenmek, türevi öğrenmek demek değildir. Bunu her zaman söyleyeceğim arkadaşlar size. Bakın 3 video oldu ya da 3 ya da 4 video size hala türevin tanımını anlatmaya çalışıyorum. Türev alma kurallarını öğreneceksiniz. Zaten birçoğunuz türev alma kurallarını öğrenince hani x karenin türevini öğrendim ne 2x, aa ben türevi biliyorum çok da kolaymış diye böyle kendi kendinize hava atıp duruyorsunuz. Türev x karenin türevinden ibaret değil arkadaşlar. Yani o yüzden lütfen böyle saçma sapan şeylerle benim karşıma geçmeyin. Türev alma kurallarını bitirdikten sonra işte türevin geometrik yorumuna devam edeceğiz. Artanla azalanla devam edeceğiz. Devam edecek yani. İşte maksimum minimumuna devam edeceğiz. İnşallah bunların hepsini kısa sürede ben bitirmeye çalışacağım diyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.